Ee, gece geç saatlerde arabanın birisi gelmiş. Ondan sonra arabayı vurmuş. Biz de bunu sabah fark ettik. Evet, park halindeki iki araca çarpıp ondan sonra e, kaktırarak aracı götürmüşler. Evet, sabah kalktığımızda güvenlik kamerasını inceledik. E, incelediğimizde arabayı çarpıp kaçtığını fark ettik. E, arabadan inmişler. Ondan sonra e, arabaya bakmışlar. Arabaya baktıktan sonra da e, kaktırarak gitmişler.